50 TL bonusunu al, ilk kuponda tuttur. Üstüne banka komisyonu da iade. Komisyonsuz tuttur.
Evet, Premier Lig'e geçelim. Premier Lig'de tabii hafta sonu aslında bir de City Liverpool maçımız var ama onu cumartesi akışımızda konuşacağız sizlerle. Öncesinde diğer maçlara bir göz atalım. Arsenal Leeds United'la başlayalım.
Arsenal.
Arsenal paramparça. Ben
Gabriel Jesus da iyice hazırlanmıştır şimdi. Adamım geldi ya.
bu tarz takımlara karşı Arsenal çok rahat skor buluyor.
Arsenal valla
Hakikaten akıcı bir oyun oynuyorlar. Leeds de çok müsait. Leeds'in de gol atacağını düşünüyorum ama.
Olabilir.
Hani 4-1 falan böyle 3-1, 4-1 falan bu tarz bir maç hayal ettiriyor bana.
Bu masanın takımı ya Leeds. Bizim gittiğimiz maçta senin gideceğin
tabii.
Evet, <laughs> aynen.
maçta. Summerville adamım ya.
Summerville miydi?
Adamım Summerville.
Summerville değil mi?
Summerville'in takımı. Hakikaten Harrison da son iki haftadır bayağı iyi iş yaptı. Brighton'a bir gol bir asisti var. Bir maçta daha bir golü vardı diye hatırlıyorum. Formdalar onlar da yani gol bulabileceği bir dönemdeler ama Arsenal dediğim gibi çok net bir galibiyet. 1 ve var biraz daha çekti beni şimdi. Handikaptan ziyade 1 ve var daha makul geldi.
Leeds'in de okey.
Leeds de atacak ama Arsenal kazanacak.
Valla Arsenal'in önünde de çılgın bir fikstürde bekliyor bu maçtan sonra. Liverpool'u var, City'si var, Chelsea'si var.
İşte şampiyonluktan düşme ihtimalinin olduğu dönem.
Aynen. Yani Newcastle'a gidecekler.
İnşallah düşmezler. Yani onu tekrar edeyim. Arsenal taraftarı değilim ama bu sene onlar olsun istiyorum.
Nasıl görüyorsun bu maçı sen?
Arsenal kazanır ya.
Ha, sen direkt Arsenal kazanırsın.
Arsenal kazanır.
Ben de açıkçası ben de yekten Arsenal diyorum.
Bir. Direkt bir diyorum.
Şu an gerçi oran önümüzde yok. Oranı arttırmak için birden bir bile denenebilir bana kalırsa. Yani böyle çok çılgın dörtler beşler gibi bir şey olacağını zannetmiyorum ama 2-0 gibi temiz bir skorda buradan çıkabilir gibi hissediyorum. Cumartesi 17 Crystal Palace Leicester City.
Valla Palace artık puan almak zorunda. Leicester'da nakıs bir takım bu sene. Çok güzel alt maçı bu.
Nakıs.
Nefis alt olur.
Ben de TG 2-3 gol diyeceğim.
Sen
Böyle 1-1, 2-1, 2-0 tam o barajda takılacak bir maç gibi geldi gözüme.
aynen.
Leicester'ın da ihtimalin az olduğunu düşünmüyorum ben. Yani Leicester'a uygun bir maç bence hatta. Yani kazanırsa da Leicester farka gitmeyecektir. Onlar da 2-0, 2-1 maksimum. Ben TG 2-3 gol diyeceğim.
Ben de 2-3 gol ya da KG olabilir gibi düşünüyorum. Chelsea Aston Villa.
Uğur Karakullukçu diye çok sevdiğim bir yorumcu var.
Hmm.
Çok seviyorum onu, çok izliyorum.
Eyvallah.
Tertemiz, çok düzgün bir insan. Aynı zamanda iyi de bir yorumcu. O diyor ki o bir şey yapmış böyle, Reels paylaşmış. En çok para harcayan kulüp Chelsea.
Bir de böyle bayağı farklı yani. İkinci United'a bayağı farklı harca.
Tabii.
Sadece bu yıl 620 milyon euro harcadılar.
Evet.
United 5 yılda harcamış bunu ve dünyada en çok harcayan kulüptü United.
Ciddi bir zarar var yani.
Tabii Liverpool'da da Klopp geldiğinden beri galiba değil mi?
Ciddi bir zarar var. Yani bu zararın üstüne bu Graham Potter'la falan bunlar yürümezler. Ama şimdi gidiyorlar. Böyle gidip bakıyoruz falan diyorlar. Aston Villa'da da ben beğendiğim bir hoca var. Emery. İyi de oynamaya başladılar. Chelsea kazanamaz diyorum ben. Sürpriz arayanlara iyi şey. İyi bir bahis olur.
Villa yenilmez diyorsun yani.
Villa yenilmez diyorum.
Evet, Villa'nın çelme takma ihtimali var.
Ben de alta yakın görüyorum maçı. Mantıklı. İlk yarı sıfırda denenebilir. İlk yarı 0 diyebilirim bu maçı.
Premier Lig'deki son maçımız West Ham Southampton.
Hiçbir fikrim yok abi.
West Ham Southampton burada da alt, evet direkt zaten biri 18, biri 18, biri 20 şu an.
West Ham'ı seviyorum. İnşallah kazanırlar diyorum. Southampton'ı hiç sevmiyorum. West Ham kazansın diyorum.
Senin
Buna da alt diyorum ben. Tam altlık maç.
peki La Liga Bilbao, Getafe, Villarreal Sociedad, Atletico Madrid, Real Betis.
Enes gol atar, berabere biter. Nasıl tahmin? Güzel mi?
Vallahi olabilir. Enes'e hani bir en azından teşekkür edelim.
Evet mi?
Ermenistan maçını bize kazandırdı.
Tabii tabii.
Yani evet.
<laughs> Öyle bir yani az, aynen.
Zekasıyla.
Yani hem faulü aldı. Normalde faul yiyen böyle bir mavra falan bir hani kardeşim bir hakeme şöyle yapmayı bilmiyor muydu çocuk?
Sarı falan.
Aldı hemen baktı var mı? Tık bir de pasını oynadı. Çok basit bir pas ama o kadar basit bir durumda olmadı.
Hızlı düşünmek, hızlı düşünmek.
Evet, o oyunda olmakla alakalı.
Enes Ünal'la ilgili şöyle bir yorum geldi bir takipçimden. Yani bu kadar kısıtlı yetenekle kendini bu kadar geliştirebilen ve oyun bilgisi üst seviyede bir başka oyuncu hatırlamıyorum diye. Gerçekten öyle. Yani evet, yetenekleri tartışılabilir ama oyun bilgisini aşırı geliştirdi.
Evet, bence de oyun bilgisi.
Yani çok zeki, o anlamda çok açık, kafası açık.
Topa vurmasını biliyor yani.
Çok modern, güzel, düzgün bir adam yani.
Evet.
Gol atsın, Bilbao'da berabere kalsınlar.
Yurt dışına gittikten sonra oyun farkındalığı falan da bence zaten o yaptığı asist de direkt o anda ne olursa olsun oyunun içinde olduğunun göstergesi yani. Biraz şey gibi işte Liverpool, Barcelona korner golü vardı ya Trent'in yani.
Aynen. Hı hı.
Sadece orada Trent'in ve Origi'nin o anlık orada sadece olması ve bağlantı kurmasıyla olan pozisyonun benzeri aslında.
Ya Ermenistanlı futbolcular mutlaka hissetmiştir lan bizim seviye farkımız var. Hani yetenek ayrı ama bu adamlar başka bir şey, başka yerlerde oynamış belli hissettiren bir farklılık oldu. Bir <clears throat> profesyonel amatör farkı gibiydi o an. Hakikaten hem Kerem'i tebrik etmek lazım o koşuyu gösterip hem de Enes'in çok çabuk oynamasını ve düşünmesini.
Aynen.
Ama Bilbao'nun stadında maç varsa Bilbao favoridir. Ben
Tabii.
Tabii.
bu maçta 1 diyeceğim, geçeceğim.
O da gidemedim, çok merak ettiğim statlardan ya. O atmosferi.
Ben bölgeye gittim de ben San Sebastian'a gidince şey gittim. Sociedad'ın stadına gittim. O zaman Anoeta'ydı.
Anoeta ha. Şimdi ne acaba?
Anoeta.
Anoeta'ya gittim.
Şimdi ne bilmiyorum.
Barcelona maçına gitmiştim.
Güzel.
Sonra Messi leş gibi top oynamış. 1-0 Sociedad yenmişti. Ki ben Sociedad'ı tutarım ama ya kardeşim gitmişken bir Messi'nin de golünü bir resitalini göreyim.
Tutuyorsun değil mi?
Messi'nin kötü maçını da izledim yani.
O da güzel işte. <laughs> O da sana gelir.
<laughs>
Dünyada daha az insana rast gelen bir şey o.
Aynen <laughs> aynen.
Daha az insana rast gelen bir şey o.
Hat-trick'ini izledim. İki tane frikik golü attığı maçı izledim. Onda ilkti. Bir de çok kötü oynadığı maçı izledim. <laughs> Çok özel maçları hep.
Daha ne olacak?
Villarreal Real Sociedad.
Sociedad kaybetmez.
Sociedad
İyi abi Sociedad bir de.
Sociedad iyi canım, o da yukarıyı kovalıyor.
Kaybetmez.
Atletico'nun arkasında. Şaka maka.
Bu tam bir alt maçı. Çünkü Sociedad'ın maçları da böyle 1-0 falan bitiyor. 0-0'a çok yakın maçlar oynuyorlar. Villarreal'de istikrar problemi var. Ama onun dışında potansiyel olarak buraya yakınlar. Yani dördüncüyle Avrupa'ya bir kafa sokma ihtimalleri var.
Unai'den sonra çok dağıldı onlar.
Her şey açık, o yüzden alt demek daha mantıklı.
Ya yalnız Atletico demişken Griezmann da son dönemde ne top oynuyor ya. Milli takımda, kulüpte.
Bir daha coştu değil mi o? Bir daha yeniden
Abi yeni, evet.
İkinci baharını yaşıyor ya.
reunion mu diyorsunuz siz? Ne?
Reborn.
Rebuild mu? Rebuild mi? Ne yapıyorsunuz?
Rebuild diyor.
Rebuild yapıyoruz da.
<laughs> Yok bu hakikaten yeniden doğma gibi.
<laughs> Yok yok iyi. Yok yok hakikaten kendini toparladı.
Bambaşka bir şey yok.
Evet.
Bir 3-4 sene bir anda bir aslında en iyi futbol oynamasını beklediğiniz dönemini boş geçirdi. O Barcelona'ya gitti bir dağıldı falan.
Evet.
Ya abi Barcelona'ya aldıkları oyuncuların ya Messi döneminde alınan oyuncuların hepsinin Messi'ye benzemesi yani şaka mı yani? Yani Griezmann zaten Messi'nin yaptıklarının alt versiyonunu yapan adamlardan biri. Yani niye böyle bir adam alıyorsunuz? Ya para yatırdıkları adam bak. Ya çok acayip. Bazen sinirleniyorum böyle şeyler hatırlıyorum sanki. <laughs> 6-7 sene sonra sinirleniyorum. Ya git başka tarz bir adam al yani. <clears throat> Neyse. Ama bence Griezmann da yaktılar, kendilerini de yaktılar. Griezmann da şu an kendini buluyor. O da öz eleştirisini yapmış zaten hani gitmem hataydı demiş.
Pembe saçlarıyla evet.
<clears throat> Hani Atletico'yu bırakmamam lazımdı. Ama yani işte Messi'nin yanında oynamak olunca herkes aklı bir kenara bırakıp gidiyor. Yoksa Arda da mesela bir sürü yerden teklif almış. 8 ay futbol oynamayacağını bile bile imza atıyorsun. Ya gitsene sen Premier Lig. Premier Lig'den teklif almışsın bir sürü. Zaten orada 2 iyi sezon yapsa.
Ama o zamanki Barcelona'da oynama
Ama oynama diyorsun da işte
Ya
yani her şeyin
ya
abi.
Arda ama Arda oynadı be abi.
Prime'ında 8 ay oynamayacaksın.
Barcelona'da oynadı adam.
Abi Arda tabii canım, Neymar'ın sakat olduğunu en çok gol katkısı yapan adamdı.
Arda'nın oynamama sebebi ne? Biz yani oynadı Arda. Sonradan dağıldı Arda. İlk
Ya
Oynadıdan
zaman oynadı yani.
bir de Uğur ya o konu
kastım şey değil. Ya boş niye geçiriyorsun abi? Mesela 8 ay önemli bir dönem. Sen 28 yaşında 8 ay boş geçiremezsin yani.
Tabii.
ya bence de ya şimdi eleştirilebilir de bir yandan hani ya da işte böyle de yorumlanabilir de bir yandan da abi şimdi bir insan futbolu sevme sebeplerinden bir tanesi Barcelona gibi bir kulüpte oynama hayali.
Değil mi? Yani işte hep anlatıyor Arda'nın en övünerek anlattığı şey ne?
Yani.
Bayrampaşa'da iki taş atardık. Aradan gol atmaya çalıştık. Şimdi orada kurduğu hayali aslında gerçekleştirme gibi bir sana bir kapı açılıyor ve
Yani her faninin kolay kolay hayır diyebileceği
Abi ben biliyorum ki
evet abi buna hayır demek çok zor ya.
bir şey değil.
Abi hayır demek zorunda. Sanki Barcelona mı Başakşehir mi değil ki. Yani Başakşehirler de yanlış anlamasın da.
Abi evet ama o Barcelona.
Ya baba Barcelona mı Manchester United mı zaten aramış yani Jose Mourinho ile ben görüştüğünü biliyorum. Jose Mourinho özel aramış. Ben seni istiyorum diye konuştuğunu ben biliyorum yani.
Tabii.
Hani ben şeyi eleştirmiyorum yani Barcelona'ya niye gitti değil. Yani önünde 8 ay beklemeden de oynayabileceği Premier Lig devleri vardı yani. Chelsea'ye istendiğini biliyorum. Galiba Chelsea aramıştı Mourinho o dönem. Manchester United'ın istediğini, Chelsea'nin istediğini biliyorum. Oralar kulüp değil mi yani?
Tabii tabii.
İtalya'da vardı galiba.
Hani
O da güzel be.
Inter mi?
bir de şey ya Premier Lig'de belki daha hani biraz fark yaratsan daha unutulmaz oluyorsun. Premier Lig'in de böyle değişik bir tarafı da var. Yani biraz şeydir ya.
Premier Lig efsunlu yer ya.
Mesela hani bu Ronaldo Messi'de Ronaldo'nun hani Messi'ye karşı tutunma sebebi onun Premier Lig'de oynayıp öbürünün oynamaması
Hmm.
Aynen öyle.
aslında biraz.
Aynen.
Hani Premier Lig'in de başka bir hikayesi var. Tabii ki herkes Barcelona oynamak ister ama
Parlatıcı bir yanı var.
baba 8 ay yedek otur en özel döneminde. Bunu da herkese diyemiyorlar. Ben biraz şeyim. O yüzden planlama biraz bana şey hissettiriyor ama Arda da şey söylüyor tabii yani bu Barcelona abi o yani. Nasıl reddedemezsin onu.
Abi ben orada kesin hak veririm abi. Ben orada hiçbir şey söyleyemem şahsen.
Neyse Atletico Madrid iyidir.
Ama yanlış olduğunu düşünüyorum.
Atletico Madrid Betis'i yer mi?
Madrid iyidir. Madrid iyidir Madrid. Yer yer. Madrid iyidir Madrid'imiz.
<laughs> Atletico Madrid Betis senin...
Tatlıdır ama serttir. Madrid'imiz başkenttir.
<laughs>
Hem sert hem funny.
<laughs>
<laughs>
Peki Serie A'ya mı geçelim o halde?
Geç geç.
Serie A'da Cremonese, Atalanta.
Atalanta. Bu Atalanta'nın yeni santriforu milli maçlarda coştu.
Atalanta'ya gireceğiz.
Dikkatle takip edeceğiz Højlund'u. Ona bir bakalım.
Ama maçı da verdiler. Adamın iki golü
Ya maçı verdiler ama adam enteresan abi. Çok enteresan adam.
o Højlund abi inanılmaz ya, Kazakistan'a
Abi nasıl verdiler o maçı ya?
Ama müthiş bir,
2-0'dan 3-2 yeniliyorsun.
Kaç dakikada verdiler?
mükemmel bir gol. 2-2. Ondan sonra acayip bir şey. Bizim bulamadığımız organizasyondan şahane bir kafa golü.
86-88'de attılar. Ya 85'te 2-1 öndelerdi. 88'de 3-2 geridelerdi.
Evet.
İnanılmaz.
Acayip.
Öyle işte futbolundan güzel abi.
Evet, burada tahminimiz Atalanta.
Atalanta, Atalanta.
Sen de herhalde.
Atalanta evet.
Juventus Verona'mız var.
Juve'miz yükseliyor.
Artık Juventus'a güveniyorum.
Juventus, Juve'miz yükseliyor abi.
Juventus biraz daha oturttu galiba.
Juve.
Artık Juventus'a güvenme kararı aldım. Abi bundan sonra seri yenilgiler gelecektir. Güvenmiyorum dedikçe kazandılar. Juventus diyorum.
Roma Sampdoria.
Roma Sampdoria, Roma 1.
Yok Roma net.
Evet.
Roma 1.
Sampdoria'dan bir şey olmaz.
Schalke Leverkusen.
Schalke tutunmaya çalışıyor. Yenilmez diyorum. Leverkusen çok iyi takım olmasına rağmen yenilmez diyorum.
KG var diyorum ben.
KG aynen. KG'deyim ben de. Berlin, Stuttgart.
Banko Berlin.
Bir bence de bir.
Köln, Mönchengladbach.
Derbidir. Çok kötü gidiyoruz. Florian Kainz sahalara döndü.
Bir öz eleştiri zamanı geldi mi hocam?
Özel eleştiri zamanı geldi. Florian Kainz sahalara döndü. Avusturya milli takımında iki maçtır golünü atıyor. Baba geri döndü. Bu da derbi. Bak bu maçta kazandınız kazandınız. Kazanmadınız keçiyi keserim.
<laughs>
Bak keçiyi keserim. Yeter.
Her hafta kaybetmeyiz, yenilmeyiz, kaybetmeyiz, yenilmeyiz.
Baba 10 maçtır yeniyor. 10 maçtır yenemiyorlar ya. 10 maçtır diyor her böyle kazanırız diyoruz.
10 maçtır yenilmeyiz diyorsun.
Yenilmeyiz diyoruz. Her dakika yeniliyorsunuz ya. Gladbach'a yenilmeyin. Bu da derbidir ha. Önemli derbidir. Köln kaybetmez. <laughs> Bir kere daha Köln kaybetmez diyelim yani.
Köln kaybı.
Üst, üst.
Bir kere <laughs> diyelim.
Peki hala ben de KG'den gideyim. Marsilya, Montpellier, Monaco, Strasbourg'la da kapatıyoruz.
Benim mesaim bitti.
Marsilya Montpellier çok güzel maç olur. Karşılıklı gol olur. Kırmızı kartla oynayın. Siz beni dinleyin. O da yakın deplasman birbirine güzel kavga falan çıkar. Monaco Strasbourg. O da 2.5 üst olur.
Fransa tahmin yapmıyorum.
Fransa tahmini yapmıyorsun. Peki Monaco, Strasbourg. Ben de sana katılayım o halde.
2.5 üst olur abi.
Böylelikle o zaman Tutturanlar Kulübü'nü şimdilik kapatıyoruz ama hafta sonu çok güzel karşılaşmalar var. Hem bizim ligimizde derbi var. Galatasaray Adana Demirspor maçı var. Premier Lig'de, diğer liglerde önemli maçlar var. Onlarla da yine cumartesi ve pazar günü VOLE ekranlarında burada karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü sona erdi.